Ali Karahasanoğlu, on dört Haziran iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Sevinin C H P'liler, İP'liler, S P'liler. Siz de ısınacaksınız o doğalgazla. Ne kadar olumsuzlar, ne kadar karamsarlar. Yok yok, bunların söylemlerinin olumsuzlukla, karamsarlıkla ilgisi yok. Bunlar resmen kötü. Amasız mamasız kötüler. Kötülük yayıyorlar. Doğalgaz buluyorsunuz. Yıl iki bin yirmi. Miktar üç yüz yirmi milyar metreküp. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan açıklıyor. Yeni doğalgaz keşifleri de kuvvetle muhtemel. Hedef iki bin yirmi üç yılında Karadeniz gazını milletimizin kullanımına sunmak. Amasız mamasız, kötü dediğim çevreler hemen itiraz ediyorlar. Ne buldunuz, ne buldunuz? Doğalgaz mı? AK Parti iktidarında iki bin üçten bu yana otuz kez petrol ve doğalgaz bulunduğu açıklandı. Ortada bir şey yok. Adamlar ciddi ciddi o keşiflerin listesini de yayınladılar. bir. Hürriyet. Akçakoca'da doğalgaz bulundu. dokuz Eylül iki bin dört haberi. iki D H A. Akçakoca'da doğalgazdan sonra petrol umudu. yirmi altı Kasım iki bin altı. üç A A. Karadeniz doğalgazı devreye girdi. yirmi Mayıs iki bin yedi. dört Sabah. Karadeniz'de petrol ağa takıldı. yirmi altı Ağustos iki bin yedi. beş Sabah. Sakarya'da doğalgaz bulundu. on beş Mayıs iki bin dokuz. altı A A. Yeni doğalgaz rezervi bulundu. on yedi Haziran iki bin on. yedi A A. T P A O'dan sevindiren Akçakoca açıklaması. yirmi dokuz Mart iki bin on bir. Daha devam edeceğim de bu sonuncunun miktarını vereyim. iki bin yirmi ile bir kıyaslayın. Onların listesinden haber ayrıntısını aktarıyorum. T P A O'dan Akçakoca'daki üretim platformu ile ilgili güzel haber geldi. Üretim Daire Başkan Yardımcısı Mehmet Kul, Düzce'nin Akçakoca ilçesi açıklarındaki dördüncü doğalgaz üretim platformunun devreye girmesiyle günlük iki yüz elli bin metreküp olan doğalgaz üretimlerinin altı yüz bin metreküpe çıktığını söyledi. Rakamlara şaşırmayın. Günlük iki yüz elli bin metreküpmüş. Son gelişmelerle günlük altı yüz bin metreküpe çıkmış. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde çıkartılacak günlük miktar ne kadardı? on milyon metreküp. Maddi hata olmasın. Günlük on milyon metreküp ve toplam üç yüz yirmi milyar metreküplük rezervden bahsediyoruz. Hani daha önceki keşiflerin hepsini toplasanız açıklanan rakam üç yüz yirmi milyar metreküp etmiyor. Ama bu seferki bambaşka deseniz de onlar hedefledikleri algıyı çoktan oluşturmuş oluyorlar. Dahasını da söyleyeyim. Sonrasında üç yüz yirmi milyar metreküp ek keşifle dört yüz yirmi milyar metreküpe tamamlandı. Hatta bir sonraki keşifle toplam keşif beş yüz kırk milyar metreküp olarak açıklandı. Ama kötü dediğimiz grup bir türlü iyi olmak istemiyorlar. iki bin üçten beri otuz kez petrol ve doğalgaz bulduk zaten. Kimi kandırıyorsunuz siz algısını sürdürüp petrol uzmanlarını konuşturuyorlar. Kamu kurumlarından emekli olmuş sözde uzmanları ekranlara çıkartıyorlar. Ciddi ciddi şunları söyletiyorlar. Bulduğunuz beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgazı çıkarma maliyetiniz o doğalgazı parayla almanızdan daha fazlaya çıkar.
Ciddi ciddi bunu söylediler. Ben de oturdum o günlerde bunlarla kafa bulup tüh be keşke doğalgazı bulmasaydık. Ne yapacağız şimdi diye yazı kaleme aldım. Şaka yapmıyorum. Onlar ciddi ciddi bu söylemlerle karşımıza çıktılar. Biz de ironi yaparak tüh be keşke şu doğalgazı bulmasaydık diye yazı kaleme aldık. O kadar kötüydüler ki kötülüklerini tek argümanla pompalamadılar. Bulduğunuz doğalgazın derinliği ne kadar derinliği diye söze başladılar. O derinlikten çıkacak doğalgaz yanar mı yanmaz mı bilinmez. Ama siz bu işin sonunda yaptığınız masraflara yanarsınız diye alay ettiler. Kıskançlıklarından patlamak üzere bir görüntü vererek Türk sondaj gemilerinin kullanıldığını söylüyorsunuz. O gemilerde çalışanlardan kaçı Türk uyruklu, kaçı yabancı açıklasanıza nanik dediler. Abartmıyorum. O güne kadar o miktarda doğalgaz bulamadığınıza mı yanarsınız? Ne Türk gemisiyle ne de yabancı uyruklu uzmanların aramasıyla o miktarın yanına bile yanaşamadığınıza mı yanarsınız? Yoksa şimdi Türk gemisiyle Türkiye'nin kontrolünde hayal bile edemediğiniz bir miktarda doğalgaz bulup sevinemediğinize mi? Adamlar resmen şunu söylediler. Gemide çalışanların üçte biri yabancı ve en önemli argümanlarını dillendirdiler. Siz bu doğalgazı bulmuş görünüyorsunuz ama bu doğalgaz su üzerine kaç yılda çıkartılır? Haberiniz var mı? Biz de iki günde bir doğalgaz bulan bir milletin evlatları olmadığımız için donup kalıyoruz. Karşımızdakiler petrol ve maden uzmanı. Yıllarca Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nde üst düzey çalışmış insanlar. Kulak vermemiz gerekiyor. Kulak veriyoruz. Diyorlar ki bu bulunan doğalgaz miktarının kesinleşmesi, sonrasındaki şu şu işlemlerin yapılması, sonrasında boruların döşenmesi, sonrasında sonrasında. E söyle be bey amca, sonrasında ne zaman biz bu doğalgazla müşerref olacağız? Söylüyorlar. En erken yedi yıl sonra. Yani iki bin yirmi yedide. En erkeni tanımlamasını da unutmayın. Yani iki bin otuzda olabilir ama size bir kıyak yapalım, iki bin yirmi yedide bu doğalgazı kullanmaya başlayabiliriz diyorlar. Ve dün itibarıyla Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan onların en erken iki bin yirmide müşerref olacağımızı söyledikleri doğalgazın iki bin yirmi üç ilk çeyreğinde evlerde kullanılmaya başlanacağının müjdesini veriyor. Kuru bir müjde değil bu. Zonguldak'ta dün düzenlenen Karadeniz gazı denize ilk boru indirme ve kaynak töreninde de veriliyor bu müjde. Ve süreci şöyle özetliyor. Projenin ilk etabında doğal gaz işleme tesisine gelen gazın ölçümlenmesi için Batı Karadeniz Gaz Ölçüm İstasyonu'nu ve otuz altı kilometrelik Batı Karadeniz Doğalgaz Boru Hattı Faz bir inşa ediyoruz. İnşallah buradaki çalışmalarımızı Kasım ayının ilk haftalarında tamamlıyoruz. Böylece iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde ilk fazda üretilecek günlük on milyon metreküplük doğalgazı milli iletim tesisimize aktaracağız. Sevinin C H P'liler, siz de yakacaksınız o doğalgazı. Sevinin İyi Partiler, siz de ısınacaksınız o yerli doğalgazla. Sevinin Saadet Partililer, sevin Türkiye, sevinin. Karamsarlıktan kimseye fayda gelmez. İyimser olun. Kötülükten kimseye kar gelmez. Sevinin.